Herkese merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Sizlere bu videoda bitrue borsasının faydalarından ve güzelliklerinden bahsedeceğim. Eğer kripto para borsasına, yani kripto para piyasasına yeni giriyorsanız ve hangi borsayı kullanmalıyım diye soracak olursanız, benim bugüne kadar MX borsasından sonra kullandığım en iyi borsa bitrue borsası diyebilirim. Çünkü kullanımı çok şahane, komisyonları bedava olacak derecede çok düşük. Dilediğiniz tüm coinler şu anda bu borsada mevcut, olmayanlar da zaten her gün geliyor. Yani 2-3 güne bir sürekli yeni tokenleri listeliyor ve ödül dağıtma sistemleri diğer borsalara nazaran çok daha kapsamlı, çok daha yüksek diyebilirim. Şimdi sizlere videonun açıklamalar kısmında bırakmış olduğum üyelik linkine tıkladıktan sonra üye oluyorsunuz. Karşınıza bu şekilde bir sayfa gelecek. Bakın al sat, değiş tokuş, vadeli işlemler, para kazanmak, bitrue ortakları, sağ tarafta da emirler, varlıklar olarak görebiliyorsunuz. Burada da bakın sizin hesabınızın detaylarını burada görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar çok basit. Üye olduktan sonra bakın şurada al sat var. Al sat. Bu da tabii şöyle bir şey var. Üye olduktan sonra KYC'nızı doğrulamanızı unutmayın. Bakın efsane ticaret var. Yani çok düşük, 0.08 gibi çok düşük bir komisyon alıyor. Kredi kartıyla kripto para satın alma var ve güvenli emanet edilmiş bir banka, yani banka fonlarınızdan da buraya para yatırarak kripto para birimi alabiliyorsunuz. Örnek verecek olsak kredi kartına basalım. Çok basit gerçi, bunları hiç göstermeye bile gerek yok. Şimdi Bitcoin mi almak istiyorsunuz? Ethereum mu, XRP mi, Litecoin mi? Bakın burada bir sürü token var. Artık hangisini almak istiyorsanız. Bakın Shiba bile var. VeChain görüyor musunuz? Diğer borsalarda sadece iki tane ana kripto para birimleri var. Bitcoin, Ethereum, XRP, USDT. Ama burada istediğiniz kripto para var. Hangisini istiyorsanız var. Mesela örnek vereyim, Bitcoin almak istiyorsunuz. Tamam mı? Ne kadar almak istiyorsunuz? 0.019 örnek veriyorum. Ne kadar yapıyormuş? 354 dolar. Görüyor musun? Şimdi al butonuna basarak, tamam mı? Kredi kartı bilgilerinizi gireceğiniz ekran geliyor karşınıza. Hemen buna şimdi tekrar buradan burayı okudum. Tıklıyorsunuz, ödemeye geç diyorsunuz. Buraya da kredi kartı bilginizi girdikten sonra buraları doldurduktan sonra next diyerek satın alma işlemini başarıyla halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın görüyor musunuz buradaki etkinlikleri? Bu etkinliklere katılarak daha fazla ödül kazanma imkanınız var. Ve %0.08 gibi çok düşük bir komisyon ücreti alıyor. Diğerleri gibi %1 veya %3 değil. Bakın %0.08, yani bedava diyecek kadar çok düşük bir komisyon ücreti alınıyor. Ama benim üyelik linkime tıklayıp da üye olursanız, benim referans kodumu kullanırsanız bu 0.08 değil de 0.03 olacak. Örnek verecek olursak mesela diyelim 500 liralık Bitcoin alıyorsun. 500 liralık Bitcoin'de diğer borsalar 3 lira, 4 lira veya 5 lira kesiyorsa burada size 0.01 sent kesecek, örnek veriyorum. Buradaki tüm kripto para birimlerini de görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkalım. Sağ tıklayıp tekrar Türkçe yapalım. Bakın vadeli işlemler bölümü var. USDT vadeli işlemleri, coin vadeli işlemleri, USDC vadeli işlemleri, bilgi, kılavuz, ticaret stratejileri. Hemen oyunda para kazanmak. Yüksek getiri ve basit kurulum. Yani çiftli işlemler. Ve burada da sürekli pasif gelir işlemleriniz var. Burada özel yatırımlarınız var şurada. Burada ise kredi. Yani siz bu borsadan borç olarak kripto para alıyorsunuz. Kazandıkça buraya geri ödüyorsunuz. Burada da staking var. Pasif gelir elde etme bölümü. Sağ tarafta ise spot siparişleriniz var. Vadeli siparişler var. Yatırımlarınız, launchpad siparişleriniz var. Sağ tarafında onda hemen varlıklarınız, genel bakış, vadeli işlemler, para kazanmak, depozito, geri çekilmek, bakiye görüntüleme gibi. Burada da hesabınız, bitrue ortaklığınız, API, ödül merkezi, kayıp mevduat, bir istek gönderin yani. Aklınıza diyelim bir fikir geldi, buradan gönderebiliyorsunuz. Buradan çıkış yapıyorsunuz. Sevgili dostlarım, bahsettiğim gibi bakın bu borsa, tamam mı? Diğer borsalara nazaran çok çok daha düşük komisyon ücreti alıyor. Burada Telegram grupları var. Buradan Twitter hesapları var. Buradan isterseniz Apple Store, isterseniz de Google Play üzerinden QR kodunu kullanarak da cep telefonunuza indirerek kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Güvenilir güvenlik, hızlı para yatırma ve çekme. Şöyle bir şey var. Şimdi diyelim siz diğer borsalarda para transferi yapacaksınız. Mesela 5 dakikada geliyor. Burada öyle bir şey yok. Maksimum 1, bilemedin 2 dakikada hemen cüzdanına geliyor arkadaşlar. Çok basit. O kadar kolay ki bu uygulamayı kullanmak, bu borsayı kullanmak. Hem ödül seçenekleri çok fazla. Dilediğiniz etkinliklere katılarak günlük ne bileyim 5 dolar olabilir, 10 dolar olabilir, aylık 100 dolar olabilir ve ekstradan arkadaşlarınızı davet ederseniz davet başına da üyelik başına da referans kazancı elde ediyorsunuz sevgili dostlarım. Sizlere de bu borsayla ilgili bu videoyu yapma gereği duydum. Sağ tarafta diyelim para çekmek istiyorsunuz, varlıklar var, tamam mı? Geri çekilmeye basıyorsunuz. Buradan çekmek istediğiniz parayı seçeceksiniz. Mesela diyelim ne var burada? Artık hangi kripto para birimini kullanmak istiyorsanız mesela Akita Inu. Buradan bir A seçeceksiniz. Ethereum ağını kullanıyor zaten. Buraya çekmek istediğiniz miktar yazacaksınız. Buralara belirlemiş olduğunuz pin kodlarınızı girerek, tamam mı? Para çekme işlemini başarılı bir şekilde halledebileceksiniz. Ve son olarak da sizlere şunu söylemek istiyorum. Bakın sol tarafta görüyor musunuz? 500 dolarlık deneme fonları var. Buraya basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra bakın KYC çok önemli. Öncelikle KYC'nızı tamamlamanız gerekiyor. Eğer KYC'nızı tamamlarsanız, yani KYC tamamlamak nedir? Hesabınızı en üst seviyede korumaya almak. Daha sonrasında ilk pozisyonda ise size 5 dolar ödül veriyor. Yani deneme fonu veriyor. Burada şimdi ticaret yap dediğiniz zaman size 5 dolarlık vadeli işlem bonusu veriyor. Tabi bunu geri çekebiliyorsunuz daha sonra. Bakın ilk para yatırmada 500 dolarlık depozito, yani deneme fonu veriyor size. Şimdi yatır butonuna basarak buradan deneme fonunuzu da alabilirsiniz. Şimdi bakın burada görev al diyor. İlk adım görevi al dediğiniz zaman size 5 dolar ödül veriyor. Deneyimli tüccar ise bakın deneme fonu. Burada da size 10 dolar deneyimli tüccar deneme fonu 10 dolar ücret ödemesi yapıyor. Hemen altında ise ticaret kralı, yani 500 dolarlık deneme fonları sizlere aktif hale getiriliyor. 60 dakika, bak 60 dakika içerisinde sizlere 500 dolar deneme fonu veriliyor. En sonunda da Süperstar. Süperstar ise 2000 dolarlık deneme fonu veriyor. Bunları deneyerek, tamam mı? Burada ticaret kabiliyetinizi genişletebiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok güzel bir fırsat diyebilirim sevgili dostlarım. Bu kadar kolay yani, bunu bakın yapamamak mümkün değil ve daha sonrasında almış olduğunuz ödüllerinizi bakın bunu ödüllerim kısmında göreceksiniz. Şu anda ben de yani bunları denemediğim için ödüllerimi şu an göremiyorum ama yaptıktan sonra bunların karşılığında ödül merkezi olarak risksiz para kazanma yollarını gösteriyor. 1000 dolarla ödül, bak üst tarafta da burada bak 40 dolar fon aldığı için 40 dolar para kazanmış. Bu da 1 dolar kazanmış, görüyor musunuz? Tüm kazananlar burada gösteriyor. Yani dediğim gibi bu borsada diğer borsalara nazaran ödül alma olasılığınız daha geniş, kapsamlı, daha yüksek. Bunları da sizlere burada anlatmak istedim. Aklınıza takılan ve yapamadığınız yerler olursa yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Gereken üyelik linki de videonun açıklamalar kısmında bulacaksınız.